Canım kardeşlerim, merhaba canlarım. Size bugün pancar turşusu yapacağım arkadaşlar. Bunlar şeker pancarı turşusu. Onların şeker pancarının kökünden arkadaşlar. Onları şimdi yıkadım güzelce. Patates gibi doğradım. Kırmızı ve beyaz pancarlarımı düdüklüye atıp patates gibi haşladım arkadaşlar. Görüyorsunuz dumanı üzerinde. Şimdi onları leğenime alıyorum. Güzelce soyacağım. Elinizle ovuşturduğunuz zaman kabukları çıkıyor arkadaşlar. Tertemiz temizledim. Güzelce kabuklarını soydum. Sonra tekrar sudan geçirdim kardeşlerim onları. Ondan sonra da küçük küçük dilimler halinde istediğiniz büyüklükte, ebatta doğrayabilirsiniz kardeşlerim. Ben o şekilde yaptım. Kendi istediğim büyüklükte doğradım dilim dilim. Ondan sonra malzemelerini ekledim arkadaşlar. Buna sirkeli deniliyor. Yağlı sirkeli turşu deniliyor pancar turşusu. Kök olduğu için de çok faydalı arkadaşlar. Harika. Biraz tatlı. Onu sirkeyle tadını alacağız inşallah. Ekşiteceğiz. Büyük bir başta sarımsak hazırladım arkadaşlar. Güzelce temizledim, soydum da. Onları da minik minik doğrayacağım inşallah boyuna bir şekilde. Yani uzunlamasına bir şekilde ince ince de doğrayacağım ki çabuk geçsin tadı diye. Böyle doğrayıp tepsime alıyorum kardeşlerim pancarlarımı. Kırmızı pancarlar beyaz pancarlara renk vermiş arkadaşlar. Biraz soluk olmuş. Beyaz pancarlar da yani kökler de kırmızının rengini almış. Böyle pembemsi olmuş. Yeşille arada kalmış. Böyle değişik bir renk olmuş. Ben ilk defa beyaz ekledim. Sadece koyu renk ekliyordum aslında arkadaşlar. O kırmızı pancardan yapıyordum. Dediler ki şu beyaz pancar daha lezzetli oluyor falan dediler. Bu sefer de hadi öyle yapayım dedim. Tadı aynı zaten. Fark etmiyor. Yumuşacık patates gibi haşlanıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bunu böyle sirkeli turşusunu yapıyoruz. Salata gibi arkadaşlar, yemeklerin yanında yeniliyor. Biz biliyoruz burada. Hani bilen yöreler de vardır. Çok kişi bilirdir bence. Ki bazı insanlar burada bile rastlıyorum. Buralı oldukları halde hiç bilmiyorlar. O yüzden hani onlar için, bilmeyenler için öyle bir minik bir çekim yapayım istedim kardeşlerim. Canımın içleri, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlarım. Hep iyi olun bir tanelerim. Hep güzel olun, hep gülün, hep umut dolu olun. Hep geleceğe umutla bakın inşallah. Hep başarı dolu olsun hayatınız, ömrünüz, evlatlarınız. Hep başarılarla anılsın inşallah. Rabbim herkesi evladından güldürsün. Hepinizin yüzü gülsün. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam diliyorum hepinize inşallah kardeşlerim. Daima iyi olun, daima güzel olun inşallah bir tanelerim. Benim de artık az kaldı, bayağı bir doğradım gördüğünüz gibi. Pancarlarımı.
Çok zevkli aslında arkadaşlar. <laughs> O kadar güzel ki doğraması falan, böyle yumuşadığı için, haşlandığı için çok da güzel doğranıyor. Öyle patates gibi ufalanmıyor tabii ki de. Böyle et gibi böyle çok güzel doğranılıyor. Ben seviyorum. Biz turşusunu da çok seviyoruz da. Hem lezzetli hem besleyici hem de vitamin deposu bir gıda takviyesi oluyor arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz de abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğendiyseniz de beğen butonuna basarsanız ve zil butonunu da aktif ederseniz daha çok bildirimlerden haberdar olursunuz. Daha çok videolarımı izlenir inşallah. İzleyin ki akışa düşeyim kardeşlerim. Akışa düşeyim ki YouTube bu videolar izleniyor desin. Ben akışa alsın ki daha çok kişiye ulaşayım. Bir de sosyal medyalarda da paylaşırsanız videolarımı arkadaşlar daha çok kişiye ulaşmış olurum. Bana çok büyük destek ve iyilik yapmış olursunuz kardeşlerim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Ve evet, sarımsaklarımı da arkadaşlar böyle boydan boydan doğruyorum. Uzunlamasına uzunlamasına. İnce ince ki çabuk şey yapsın, fayda etsin diye arkadaşlar. Büyük bir baş dediğim gibi sarımsağımı doğradım. 3 yemek kaşığı da çakıl tuz ekliyorum arkadaşlar. Tepsimin üzerine. Bu şekilde. Ondan sonra ve sirke ekliyorum arkadaşlar. 1,5 su bardağı. İsterseniz daha çok da ekleyebilirsiniz. Hiçbir zararı yok ve daha güzel oluyor aslında, daha faydalı oluyor. Ben sonrasında ekledim yine arkadaşlar. Ve göz kararı da zeytinyağı ekliyorum arkadaşlar üzerine. Ve eldivenlerimi giydim, güzelce her tarafına işlesin, lezzeti, tadı hepsi birbirine geçsin, özdeşleşsin diye karıştırıyorum turşumu. Kavanozlarıma dolduracağım canlarım şimdi. Hazırladım kavanozlarımı, yıkadım, temizledim bir tanelerim. Bu şekilde dolduracağım ve onları eğer sirkenizi biraz fazla koyarsanız arkadaşlar, isterseniz hani bir gün sonra bile yiyebilirsiniz ama bir hafta sonra tam yenecek hale geliyor arkadaşlar. Turşumuz İçinde sirkesi ve sarımsağı olduğu için bir yemek kaşığı da normal turşu olmuş olsa ekleyecektik tabii ki de eklemedim ben. Bu tatlı olduğu için normalde sirke koyduğumuz turşulara şeker ekliyoruz. Asit değerini dengelesin diye. Ama bunu eklemiyoruz. Neden? Çünkü bunlar çok tatlı, çok şekerli arkadaşlar. Şeker pancarı adı üstünde. Benim biraz da fazla geldi. Şimdi 2 kiloluk kavanozum var. Onlara fazla geldi de yarım kiloluk bir kavanoz daha getireceğim. Tam olacak arkadaşlar. 2 tane 2 kiloluk kavanozum doldu. Haşladığım o kırmızı suyunu da ekledim arkadaşlar. Kendi vitaminli suyunu üzerlerine. Ve streçle kapatıyorum ağızlarını. Ondan sonra da kapağını kapatıyorum ki hiç hava almasın diye. Gördüğünüz gibi. Çok daha sağlıklı oluyor. Çok daha güzel oluyor kardeşlerim.
Muhafazalı bir şekilde ağızlarını kapatıyorum. Nefis bir turşu oluyor. Denerseniz çok memnun kalırsınız. Tamamen tatlılığı gidene kadar, tabii ortam sıcaklığı da çok önemli kardeşlerim. Bir de sirkeyi biraz fazla dokundurursanız çok daha çabuk ekşiyecek. Çok daha çabuk lezzetli olacak. Suyunu da kaşık kaşık içebilirsiniz. Bildiğim bir salata arkadaşlar. Çok nefis bir salata oluyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim şimdiden. Allah razı olsun hepinizden. Çok güzel oldu. Sadece kırmızı pancardan olsa çok daha albenili oluyor tabii ki ama lezzet açısından aynı arkadaşlar. O yüzden sıkıntı değil. Ben hepsinin tadını bildiğim için de hiç sıkıntı yapmıyorum kendime. Böyle çok güzel oldu bence. Evet, şimdi üzerinden bir hafta geçti arkadaşlar. Ben turşumu açtım. Size göstereyim şimdi. Rengi bu şekilde. Çok güzel oldu, nefis oldu arkadaşlar. Mis gibi de sirke kokuyor ve ben limon ekşiliği ne kadar çok seversem o kadar iyi. Ben limonu çok sevdiğim için üzerine bir de limon sıktım arkadaşlar. Müthiş oldu. Çok güzel oldu. Ay, canınız çekmesin, bana günah olur gerçekten ama ne yapacağız, mecbur da paylaşıyoruz canlarım benim ya. Kendinize çok iyi bakın sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Hep mutlu kalın, hep mutlu olun. Hep hayat sizden yana olsun. Kader sizden yana olsun. Dualarım sizden yana olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın canlarım. İyi ki varsınız. Hep var olun. Sizi seviyorum.